Kameramızı yerleştirelim. Bu arada kamera dediğime bakmayın, normal telefon kamerası. Bu da ışıklandırmamız. Çok iyi değil mi? Ve dönen sandalyemiz var. Bence harika. Başlamak için çok iyi. sıfır T L ile YouTuber oluyorum. Evet, tamam. Sabit kameramız, biraz dik oturalım. Selamünaleyküm, ben Şahin. İlk kanalımın ilk videosuna hoş geldiniz. Aslında bu kanalı uzun süredir açmayı düşünüyordum ama hep bahanelere sığındım. Ve şu anda o bahanelerin pişmanlığını yaşıyorum. Çok acı çekiyorum. Pişmanlık acısı çok büyük bir şey gerçekten. Onu anladım. Lafı çok uzatmak istemiyorum. Direkt konuya gireceğim. Bu kanala sabit bir video şeyi olmayacak. Trafiği olmayacak. Kafama göre atacağım videoları. Tabi zamanım yok şu an. Zaman buldukça atmaya çalışacağım. Çalışıyorum malum. Haftada altı gün çalışıyorum. Bir gün boşum. Bir günde içerik üretmeye çalışacağım. Aynı zamanda üç platformda videolar paylaşacağım. Instagram, TikTok, YouTube. Bu üç platformda aynı zamanda, aynı anda videolar paylaşacağım. Biraz heyecan yaptım. Lafları birbirine karıştırdım. Giriş, gelişme, sonuç hiç yok bende. Onlar karışık. Biraz idare edin. Öğrenene kadar. Bu birkaç... Bak heyecandan konuşamıyorum yine. Böyle birkaç video daha çekeceğim. Tam başlamayacağım aslında. Öyle bir e, fragman gibi bunlar. Anladınız siz. Yani umarım iyi olur. İnşallah bence iyi olur ya. Çok uzattım bak. Çok uzatınca boş yapıyorum. İlk video bence bu kadar olsun. Eksik bir şey söylemişimdir bence. Eminim söylemişimdir. Heyecandan unutuyorum çünkü. İkinci videoda görüşürüz. Ne diyeyim? Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Kamerayı kapatalım. Kapattık mı? Yok. Kapatalım.